Hava sıcaklığının 35 dereceye kadar çıktığı ve yağışların az olduğu Edirne'de nehirler kuraklık tehdidiyle karşı karşıya kalmış, geçtiğimiz hafta Tunca Nehri'nin debisi su akacağı istasyonundaki ölçümde saniyede 4 metreküpe kadar gerilemişti. Tunca Nehri'nin beslendiği Bulgaristan ve Edirne'de son günlerde etkili olan sağanak yağışlarla birlikte Tunca Nehri'nin debisi 5 kat arttı. Nehrin debisi 4 metreküp saniyeden 21 metreküp saniyeye yükseldi. Su debisinin artmasıyla birlikte sazlık alanlar ve kum adacıkları kısmen gözden kayboldu. Gezmek ve fotoğraf çekmek için Tunca Nehri kenarına gelen Nazlı Irmaktarı, nehirdeki çöplerin ve kum adacıklarının kaybolmasıyla çirkin görüntülerin ortadan kalktığını ifade etti.
Geçen hafta geldiğimizde böyle değildi burası. Hani çöpler de vardı nehrin içerisinde. Zaten nehir suyu bu şekilde yüksek değildi. Çöplerden dolayı da gayet kötü bir görüntü yaratıyordu nehirde. Fakat yağmur yağışlarıyla birlikte hem çöpler gitmiş oldu hem deniz seviyesi yükseldi. Nehir gayet güzel bir görüntüye ulaştı. Hani dışarıdan bakıldığında da geçen haftaya oranla gerçekten çok hoş bir görüntü sağlıyor.